Gayrimenkul sektöründe bir kırılmanın yaşadığı söyleniyor.
Hı hı.
İbrenin terse döndüğü söyleniyor şu şekilde. Normalde bizler hep şunu söyleriz ya, işte Türkiye'ye yabancı yatırımcı girişi yapıldı. İşte en güvenilir limanlardan biri de gayrimenkuldür diye. Ama bugüne baktığımız zaman dediğimiz gibi ibre tersine döndü. İşte bir araştırmanın paylaştığı veriler şu şekilde: 2025'te Türklerin yurt dışında yaptığı emlak alımları yabancıların Türkiye'deki alımlarını geride bırakmış ve net bir gayrimenkul çıkışı yaşanıyor Türkiye'den. Bu süreci nasıl değerlendirirsiniz? Bu nasıl bir yorum gerekir buna?
Şimdi benzer bir tezat aslında üniversite dünyasında da var. Öğrencilerin çoğu ucuz kaldığı için yurt dışındaki okulları tercih ediyorlar. Yani örneğin bugün Polonya, yani hani isim verdiğim için hani bunu bir tavsiye gibi düşünmesin ama örneğin bugün Polonya'da bir üniversite okuduğunuzda konaklama dahil üniversitenin maliyeti, gidişiniz gelişiniz vesaireniz her şeyiniz dahil.
Hı hı.
Buradaki bir hani baktığınız zaman üniversitenin veyahut da özel okulun maliyetinin altında kalıyor.
Hı hı.
O yüzden de çocuklar diyor ki niye ben gidip de Avrupa Birliği'nde 28 tane ülkede geçerli bir diplomayı hem de zaten burada YÖK de kabul ediyorken almayayım ki diyor.
Hı.
Haklı. Yani homo economicus, kârın veyahut da çıkarın maksimizasyonu.
Hı hı.
Şimdi benzer bir durum burada da var. Konut fiyatları yani o tarafta ucuz kaldığı için bir de oturma izni alıyorsunuz.
Hı hı.
Bir de zaten çocuğunuzu da orada okutmayı da düşünüyorsanız o tarafa doğru gidiyor. Bu gerçi yeni bir şey değil. Uzun zamandır vardı bu.
2022'de bir artış yaşanmış aslında, değil mi Sayın Dirican?
Ondan da öncesi vardı ama dediğiniz gibi sonra süreç hızlanarak devam etti.
Hı.
O da işte enflasyonun etkisi. Tabii pandeminin de etkisi var. Çünkü insanlar yani bunu sadece ekonomik olarak yorumlamamak lazım. Zaten sadece ekonomik olarak yorumladığınız zaman işte o deminki memur maaşına veyahut da asgari ücretliye ya da enflasyona yönelik tedbirleriniz de sadece rakamsal ya da istatistiksel kalıyor. Sosyolojik boyutunu yani toplumsal boyutunu göz ardı ettiğiniz zaman işte bunlar karşınıza hayatın gerçekleri ya da ekonomik gerçekler diye çıkıyor.
Hı hı. Hı.
Çünkü insanların sosyolojik davranışlarında değişiklikler var. Pandemi sonrasında mesela güvenli liman arayışı sadece ekonomik anlamda değil, yaşam tarzı anlamında da var.
Hı hı.
O yüzden bunu biraz öyle okumak lazım ama orada yine bir başka tezat var. Mesela dünyada bir sürü ülke şu anda daha çok oturma izni veriyor ama vatandaşlık verenleri de var. Hatta şimdi Trump mesela işte ülkeye girişlerde ekstra para talep etmeyi de biliyorsunuz planlıyor. Bu bir hani dünyada olan bir olgu. O yüzden evet.
Bu da bir sebep aslında. Yalnız tabii okullar vesaire değil, aslında birçok jeopolitik sebepler de buna etken.
Tabii. Tabii. Yani oranın vatandaşlığını alırsak yarın bir gün ya da işte oturma izni alırsak yarın bir gün hani oraya daha kolay gireriz çıkarız. Avrupa Birliği'nde gezmek istediğimizde hani işimiz daha kolay olur da hani bunun bir parçası ama bu sadece o değil tabii.
Hı hı.
Dubai'si var, bunun Malta'sı var vesairesi var.
Tabii. En çok göç oraları olmuş.
Bir de sermaye hareketi olarak da düşünmek lazım. Yani olayı sadece hani ben parantez içerisinde söyleyeyim. Olayı sadece hani bir ev sahibi olmak ya da çocuğumu okutmak ya da oraya girmek çıkmak kolay olarak değil. Hani bir sermaye yani aslında paranın güvenliği anlamında da belki yorumlamak mümkün olabilir.
Çok özür dilerim. Şunu sorabilir miyim? Şimdi aslında biz konuta, gayrimenkule şu şekilde bakarız ya, iki şekilde: bir barınma, bir de yatırım. Sizce bundaki sebeplerden en ikisi de mi?
İkisi de.
Hem barınma hem yatırım olarak bakılıyor, doğru mu?
İkisi de. İkisi de. Tabii. Evet.
Ama orada bir tezat var, bakın şimdi demin oraya bahsettim. Dünyada da olan bir olgu bu. Yani biz de aynısını yaptık.
Hı hı.
Vatandaşlık verdik biliyorsunuz konut alımı karşısında. Hani doğrusu aslında oturum izniydi ama velev ki vatandaşlık verdik. Evlerini satıp şu anda gidenler hala vatandaşlık hakkına sahip.
Hı hı.
O zaman bunu şöyle bir kurala bağlamalıydık.
Hımm.
Belli bir sürenin içerisinde bu evleri satıp gidiyorsan vatandaşlığında düşer gibi bir kurala bağlamalıydık. O yüzden dünyada genelde oturma izni veriliyor.
Evet. Peki şimdi yine araştırmayı söyleyeceğim size. Türkiye'den son 12 ayda araştırmaya göre 224 milyon dolarlık bir gayrimenkul çıkışı yaşanmış. Şimdi bu tarihte ilk diyebilir miyiz? Daha önce tamam şimdi 2022'lerde bir zirve yaşandı. Pandemide aynı şekilde ama şimdi bugüne baktığımız zaman 224 milyon dolarlık bir çıkış ilk diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Ama bakın ben size daha ilginç bir rakam söyleyeyim.
Buyurun.
224 milyon dolar diyoruz.
Hı hı.
10 bin tane akademisyenin senede bir tane SSCI yayın yaptığı zaman ödediği para 1000 dolar dediğiniz zaman 10 bin çarpı 1000 dediğiniz zaman 10 milyon dolar da biz işte makaleye gönderiyoruz.
Hı hı.
Yani 224 milyonun yanında 20'de 1 gibi gözüküyor.
Hı hı.
Yani konut daha büyük böyle cüssesi olan veyahut da elle tutulabilir bir şey gibi gözüktüğü için rakam dikkat çekiyor ama bakın onun 20'de 1'ini biz sadece bir tane makale yayınlayabilmek için de yurt dışına gönderiyoruz. Yani bir taraftan para getirmeye çalışıyoruz %50 faiz verip ya da %45 faiz verip bir taraftan da hani öbür taraftan da havuzu boşaltmaya devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bildiğiniz hani bu ilkokuldaki havuz problemi.
Evet. Şimdi aslında siz de az önce söylediğiniz işte Polonya, Portekiz vesaire, bir yandan da işte Yunanistan, Dubai ve ABD ülkeleri, Karadağ bugünlerde çok ön planda.
Doğru.
Karadağ'a da bayağı aslında bir bizden bir çıkış var. Dolayısıyla şunu da sormak istiyorum. Şimdi Türkiye'den bir çıkışın olduğu aşikar. Peki yabancı yatırımcının Türkiye ilgisi ne durumda şu an?
Şöyle, bu aralar hareketli Borsa İstanbul tarafında çünkü çok ucuz kaldı zaten dolar karşılığında hani hisselerimiz. Hani bir o, ikincisi tabii önümüzdeki işte gelecek 2026'dan evvelki hani potansiyeli işte bölgede işte Rusya ile Ukrayna'nın anlaşabiliyor olması, işte Gazze'de belki sorunun hani inşallah çözülür ama çözülebilecek olma ihtimalinde ondan sonra belki gündeme alınacak olması.
Hı hı.
Bir taraftan işte baktığınız zaman hani Türkiye'nin arz ettiği başka fırsatlar ya da potansiyeller anlamında yavaş yavaş borsaya bir ilgi var. Ama bunu zaten doğrusu aslında inşaat tarafıyla değil, geçmişte zaten doğrudan yatırımlar ya da portföy yatırımlarıyla sağlayabiliyor olmamızdı.
Hı hı. Hı hı.
Doğrudan yatırımlarda da hani var olanı almak değil, yeniden kurdurtmak anlamında. Yani gidip de Manisa'da, Denizli'de bir fabrikaya ortak olması değil, Manisa'da, Denizli'de işte şu anda otomobil fabrikalarında olduğu gibi ki inşallah onlar da hızlı olarak hayatımıza girerler. Yeni fabrikaların kurulması, yeni kuruluşların, şirketlerin hayatımıza girmesi gibi hani olması gerekiyor aslında.
Hımm.
O yüzden hani bir ilgi var ama bekledikleri de var. Çünkü dünya, yani sadece bize hani bakmayın, dünyada bir hani şu anda tarife savaşları vesairesi bir belirsizlik ortamı var. O belirsizliğin yavaş yavaş ortadan kalkıyor olması da gerekiyor ki işte bu tarafa doğru daha hızlı gelebilsinler.
Hı hı. Hı hı. Aslında son bu konuyla ilgili bir can alıcı soru sormak istiyorum. Yine tabii ki aklımıza gelen sorulardan biri bu. Şimdi yurt dışına yapılan bu konut yatırımları Türkiye'deki kiraları dolaylı yoldan yükselmesine sebep olur mu?
Tam onunla ilişkisi yok. Mesela şimdi okullar açılacak, o yüzden kiralar yükseliyor. Yani bir az hani konut sorunumuz olduğu kesin. Orada da mesela iki tane bence çok kritik ihtiyaç var.
Evet.
Onu da hani yeri gelmişken belirteyim.
Buyurun.
Bir tanesi toplu konut ve sitelere yönelik olarak acilen bir yasal düzenleme ihtiyacı. Demin buraya gelirken yayına geç kalıyordum az kalsın, bir motosiklet kazası vardı. Bu elektrikli scooterlar, elektrikli araçlar, motosikletler mesela şimdi normalde onlar bir araç. Yolda gittiğiniz zaman normal bir araba gibi yol kaplayabilirler ama trafik sıkıştığında aralardan vızıt diye gidiyorlar ve çoğu zaman kaza maalesef oluyor. Şimdi bunların bir de site içerisinde, yani toplu yaşam içerisinde olduğunu düşünün.
Evet, doğru.
O yüzden özellikle toplu konutlarda bunun gibi bir sürü boşluklar var. Yani bazen yeri geliyor özel alan diye kabul ediliyor, bazen yeri geliyor kamusal alan diye kabul ediliyor.
Hı hı.
Bu boşlukların bir an evvel giderilmesi lazım. Keza bu konut tarafında da benzer bir şey var. Şu anda kentsel dönüşüm mesela. Eski evi alıyorsunuz, aynı yere hiçbir altyapı değişikliği düzenlemesi yapmadan, hiçbir yol yapmadan, hiçbir park yapmadan, ne bileyim camisini, hastanesini veyahut da işte muhtarlığını planlamadan aynı şekilde daha yüksek bir şekilde dikiyorsunuz.
Hı hı.
Bu kentsel dönüşüm değil.
Evet.
Bunu bir an evvel hızlandırmak ve hem müteahhit hem ev sahibi hem de herkes için faydaya çevirmek için ada ve pafta bazında yapmak daha mantıklı. O zaman parkı da yapabilirsiniz içine.
Hı hı.
Ona göre hani ev sahibi de hakkını daha fazla istediği kadar alabilir ya da talep edebilir. Keza müteahhit de para kazanacağını gördüğü için, çünkü daha büyük bir şeyi yapabileceği için hani yer kazanması söz konusu olacak.
Hı hı. Evet. Peki.
O zaman müteahhit de daha iştahlı olabilir. Hatta tamamlanamayanlar da tamamlanabilir.
Hı hı.